Yazdıysa kesin şunu.
Selamlar sevgili arkadaşlar.
<chuckles>
Bugün sizlerle beraber uzun zamandır Valorant girmiyorduk. Bir sene oldu herhalde muhtemelen. Oğlum sen maçta değil misin? Aha güzel. Neyle he?
Sakat adam ya. Bağlar koptu. Takıma yazdım takıma.
Safa abi shift enter, shift enter.
La Q ile peek atılmıyor mu bu oyunda?
<laughs> Yazdığımı gördünüz mü?
Efendim?
Aa oyun başladı mı?
Başladı la.
Oğlum ben oyunla alakam yokmuş. Selamun aleyküm.
Lan bu oyunda ne yapıyorduk ya?
Aleykümselam.
Efe niye gülüyorsun? Abi sensitivity benim niye fazla? Bu arada ben mouse'u değiştirdim ya. Bu oyun nasıl oynanıyor?
Nerede kurdular? B'ye mi kurdular?
H B B.
Şimdi.
Oyun sesi çok fazla.
55 vurdum 55.
Aa, mikrofon varmış.
Aa, ama bunlar hep büyük ya.
Çöz çöz çöz.
Kim öldü?
Olmadı be. Ben öldüm.
Olur be.
Ayıp oldu, ayıp. Bu arada arkadaşlar like at.
Eko muyuz be?
Erkek adam ego yapmaz. Çekerim. Erkek adam çeker.
Tamam ben çekiyorum 10 dakikaya gelirim.
Çek çek reis.
Oğlum niye böyle ya? Ben mid'e gidiyorum sen A'da dur.
Ha oyun ne ara başladı?
Rüzgar takip et beni, peşle. Rüzgar niye silah çektin ilk turdan?
Şeyler geliyor.
Erkek adam çeker dedik.
Çekmez oğlum erkek adam ilk turda silah.
Hadi yürü Efe, boş yapma.
Ben bu arada ciddi söyledim ama ya.
Silah sende var.
Adam geldi B'ye.
Geliyoruz. Rüzgar koş Rüzgar. Eline silah çek Rüzgar. Şimdi bir anda adam önümüze jumpscare gibi çıkacak.
Çekil orada.
Allah'ım salli ala kör oldum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ses vermeyelim. Rüzgar ses vermeyelim.
Phoenix can basıyor.
Helal be Efe.
Bir şeyle zıplıyordum ben ya. Neyle?
Efe bırak.
Adamlar zorla B'ye geliyor, siz A'ya gidiyorsunuz.
Hasbinallah.
Dur.
Muhtemelen bana sövecek şimdi.
Efe ben senin yanına geliyorum.
Gel Rüzgar gel.
Ay ananı.
Gel beni.
A gelsin.
Abi benim sensitivity aşırı fazla ya.
Abi ben 0.5 kullanıyorum, tavsiye ederim.
Ya bu oyun.
Uç mu?
Oğlum mouse'u döndürmeye kalmıyor ki.
Oğlum ya gelirse de.
Kimle konuşuyor? B geliyor.
Ananı.
Mid geldi, mid geldi.
Efe harika bir flash at.
Bak A geldi.
A site, A site. Ya Rüzgar birini vursaydım bari.
Aa. Şimdi hissettim adamı.
Rüzgar bak bir kişi vurdum, sen de birisini vursaydın orada iki kişilerdi zaten.
SC 2 tane vurdum.
Sen kaç kullanıyorsun diyor?
Gece ben öldürdüm.
0.25 mi?
Olsun.
0.5 abi, 0.5.
Ben de 0.5'e çektim bakalım.
Uç mu?
Beni gördü.
Bir daha bir crosshair'in yoksa crosshair atabilirim. Güzel crosshair var.
106 vurdum.
Reşat.
Öldü.
Reyna da sağlam ha.
Canın sağ olsun.
Bu karşı Phoenix, Smurf ya karşı Phoenix.
Beyler.
<laughs> Ben çekerim.
<laughs> Ulan bu.
Ben de çek.
Yo adam hayır, Tayfur Bingöl canı sağ olsun diye ya. Müzik paylaşıyordu ya.
<chuckles>
Bu oyunu kaybedeceğiz galiba ama hayırlısı.
Oğlum 0.5 de çok az oldu. Ben oyunu kaybedeceğiz falan ne demek ya?
Oğlum eğilme tuşu yok mu oyunda?
İnanmayanla yola çıkılmaz arkadaşlar.
Ne?
Niye silah çekmiyorsun Rüzgar?
Lan çektim.
Neyse biz.
Oğlum o silah mı?
Oğlum param yoktu ki.
Adam geldi, adam geldi B'ye.
Silah değil mi?
Sonra
B'ye geldiler.
Efe bir daha flash at.
B'ye geldiler arkadaşlar.
Ya kör oluyorsun kardeş, olma.
Aklıma bak ya.
Oğlum bomba tuşu yok mu burada?
geliyorum.
G ile bomba atılmıyor mu?
Evet. Yok lan 4 kişiyle kuruluyor.
Ya canım yok ya. SC yok mu bizim takımda?
Yok. Herkes düellocu almış.
78 vurdum.
Arkamda adam öldü. Bu arada arkadaşlar harbiden bir senedir Valorant oynamıyoruz yani. Ama elimize güveniyoruz. Güzel.
Ulan 0 killim var ya.
Benim de iki var daha.
Ya Rüzgar. Arkadaşlar ben Rüzgar'dan kill beklemiyorum. Kendisi
3 tane asistim var ama.
doğru söylüyor.
<laughs>
Ben Kevin De Bruyne.
Oğlum saat CS'ye alışmışım. Saat 2'ye basıyorum kapatmak için.
Çektin mi silah Rüzgar?
Beyler.
Aa çekmiş.
Eyvallah diyor Reşat. Ya şu oyuna kız geliyor mu? İzleyen kız varsa ekle.
Geliyor. Geliyor. Geliyor abi ama bu saatlerde gelmez.
Abi hiç unutmuyorum. Bir gün bir gece kız geldi.
Kaçta?
Dedi ki ama bir
Gece 1-2 gibi falan çok geliyor.
Oğlum kim oynayacak o
oynuyorum var ya
A, A.
saatte?
38-40 kill falan oynuyorum yani maç sonu.
Helal.
Dedim ölürsün gitme. Kız da dedi ki sen benim yanımdayken ben ölmem dedi. Öyle. Maç sonuna bitti.
A site koş, A site koş Rüzgar.
Maç sonu bitti ama.
Geliyorum Efe.
Ya ben de öyleyim oğlum. Ben de öyle alfayım ya. Bura nereye gidiyor?
Ben yazdığına bak.
Dönebilirler, dönebilirler. Ne yapıyorsun?
Aslında ne olur Instagram'ını falan ver yazdı değil mi? Neyle zıplanıyor?
Lan arkamda adam varmış oğlum, hiç söylemiyor.
Hepsine vurmuşum.
Bloklama Rüzgar, bloklama.
Ya Efe konuş.
Hepsini vurdum falan diyor. 2 kili ben almadım ya. He, adam herkese hasar verdim anlam.
Rüzgar çok blokluyor anlaması.
Hocam sizin memleket nereye ya?
Efe ben silah çekmedim. Baran.
Benim yazıyor.
Azerbaycan diyor.
Ben ona mı sormuştum?
Abi ortaya atmadın mı sana soruyor.
Sen?
Ben Ankaralıyım. Oğlum Beykozlu'ya yaz, ben söylemedim mi? Öbürü Azerbaycanlı.
Ya abi İstanbul Türkçesi konuş.
Beykozlu. Abi Beykoz.
Aa yok.
Oğlum hepsi site'da lan.
Oğlum biz kör olur. Biz arkadaşlar kör olurken niye canımızı görüyoruz? Onda da kör olmamız lazım. Oynayamadım ya.
Efe bana at.
Kulağım sağır oldu ya. Biraz oyunun sesini kısacağım. Özür diliyorum.
Efe kilimi niye çalıyor?
Çöz. Nerede kaldırdın lan?
Geliyor.
Nerede?
Heaven'da.
Ya Heaven falan nere lan Efe?
Heaven'da. Üst abi üst üst yukarı
Heaven yukarı.
Kaç kazandınız,
Heaven.
Oğlum ya.
Heaven cennet demek değil mi lan?
uğraşmayın.
Hayır o Heaven kanka. Bizim dediğimiz Haven.
Paradise.
Kanka. Paradise ada demek.
Paran var mı Rüzgar?
Yine B'ye gelecekler herhalde.
Rüzgar paran yoksa alabilirim.
Yok var bende.
Ha, var mı? Bak bende de
Oyunun sesini
Düşmandan aldım geç.
senin silah var.
yok.
Şerefsiz.
Ben de senin önünden aldım.
Oğlum ben ejder alacaktım. Onu aldıktan bir gün sonra mavi ejder geldi.
Oğlum ejder falan ne demek lan? Bunlar nasıl tabirler?
Skin abi skin. Biraz.
Dikin mi? <laughs>
Evet skin.
Beyler B.
B geliyor arkadaşlar.
Yine B.
Cehenneme hoş geldin. Rüzgar ölüyorsun lan.
Efe atma şunu artık ya.
Ya niye ama?
Kör oluyor.
Ol diye yapıyorum.
Kör mü ediyor?
Ananı. Oğlum buradaymış herkes ya. Kill aldım lan.
Neyle çözüyoruz? 4.
4-4.
Abi la ben çözmeyi bilmiyorum ya.
4'le çözme tuşu mu olur?
4 diye çözme tuşu mu olur lan? Rüzgar ilk defa sana hak verdim lan.
Bir daha da gelmezler be.
Harcıyoruz adamları ya.
Adamı HS atmışım görüyor musun? Tek mermi.
Bak şimdi direkt direkt ulti açacağım.
Bak abi fena oynuyorsun ha.
Ulti multi ya. He.
Oha bir şerif alsana sen.
Şuradan birisi gelsin, şuradan ateş etsin. Birisi şuradan ateş etsin bize.
Burası nere lan? Şu o yandan bir gelebilir mi biri?
Tamam tamam.
Reyna rampadan darla.
Gel. Göğsünde ben var la.
Reyna darlı. Aynen.
Safa abi salmayalım.
Bu karakter Türk biliyor musun?
Safa abiyle sıkıştıralım.
Arkadaşlar bir dakika. Tecavüz mü ediyoruz bana bir?
Rampaya kör at Reyna.
Ona göre söyleyin.
Safa abi bak bir
Arkadaşlar beni
Reyna kör at.
şey yapacağım ama. Bir şey yapacağım ama kaçma.
sıkıştırdılar, taciz ediyorlar.
Bir şey yapacağım kaçma.
Lan yanıyorum.
Ya.
<laughs>
Yine kimse yok lan.
İyi adam geçti bu arada herhalde. Bir şey geçti önümden de.
Ağlaya kuruyor adam, sesini duydum ya.
<laughs> Aya vuruyor mu?
Ayak kuruyor evet.
Bitten adam var.
Burada adam buradan geçti.
Gel kovala kovala onu.
<laughs> Ya git. Sen kovala. Ben niye kovalayayım?
Gel geri gel. Geri gel.
Kovaladıkça kaçan.
Geri gel.
Kovalıyorum uzun.
Kovaladıkça kaçan.
Spike düştü. Nasıl infolar ya, yapamamış.
Ne yaptılar la? Gittiler mi? Kör oldum.
Efe flash atma artık.
Ben ettim. Safa abiyi gördüm bir kere.
Bitteymiş o adam ya.
Lan 6 asistim var. Ben nasıl bir aptalım?
Anlos RP. 6 asisti mi var?
Ha.
Sen ölüm asist diye sayıyorsun herhalde. <laughs>
Yo. Ölüm dead değil mi lan?
Oğlum mevzu... Oğlum Efe pingin bir yüzde falan çıkıyor lan.
Abi normal ya.
Oo, fark atmışız lan.
Efe aslında Avusturya'da falan yaşıyor da bizi kandırıyor.
Yok abi ne alakası var.
Efe bizden habersiz neden Avusturya'da yaşıyor?
Var ya keşke öyle bir şey olsa.
Hayda, milliyetçiler toplansın.
Yok milliyetçilikle alakası yok ya.
Au.
Bir dakika B'ye geliyor. B geliyor.
Geliyor mu be? Shift bas, shift bas. Ha, zaten basıyormuşsun.
Ya oğlum adamın elinde kaç turdur benim silahla öyle artık.
<laughs>
Bir tane at geldi, onu vurdum.
Tanıyor musun bak?
Mı geldi abi? Köpek o ya.
At geldi.
Köpek o abi. Kayın köpeği.
Kurt o kurt. Efe senin info da yanlış. Kurt o. Aha şurada Reyna. Phoenix'miş. La kilimi çaldın ya.
Sen ne yapıyorsun la? Ne sen bir dakika. Dark Yunus.
Dark Yunus kim lan?
Karşıda.
Karşıdaki ya.
Drak Dark Yunus. La Valo da sardı la. Beni niye sarıyor her oyun?
Bu arada Valo da çok kolay geliyor bana. Değil mi?
Oy. Başlıyor mu?
Abi burada kolay oluyor da rekabetçide falan olmuyor ya kolay.
Ya o da olur oğlum.
Ya benim rank atlama maçında
Takım olduktan sonra ya. Ya şu anda arkadaşlar yanlış anlaşılmasın.
oyun çekmiştim.
Kendimizi övmekten değil. Zaten biz de bir noobuz anasını satayım. Bir yıldır ben oynamıyorum bu oyunu.
Ben de ilk defa oynuyorum Phoenix'i.
Rüzgar sal bana. Geç karşıya Rüzgar, geç karşıya.
Lan.
Aa Rüzgar şahlandı.
Ya bizde niye Sage yok ya? Ben sonraki tur Sage alacağım.
Herkese vuracağım, siz sakin olun.
Lan izini buldum geldi ya.
Ya ben bir şey oldum, yepyeşil oldum ya. Bana ağzıma sıçtılar benim de. Ya bu ne ya?
A'da Spike.
Bekleyin abi giriyorum ben.
La bana bırakın la, bana bırakın la bir.
Lan ne oluyor? Ping çıktı. O sizin yüzünüzden ölüyorum ya.
Abi bana salsana ya. 4 olacaktı.
Ama ben 5 killi de bana salın dedim. Bu kadar yamyam olunmaz ya.
Abi ben 3 tane aldım bu tur.
Bakın makine makine.
La bu oyun neden beleş?
Rüzgar paran var mı?
Param mı?
Oyun neden beleş?
Var.
Parası olmayan varsa silah alabilirim. Ben 8 turdur falan aynı silah.
Arkadaşlar hep headshot atmışım. Hiç yaralı atmamışım. Biz erkek adamız. Biz adam yaralamayız kardeş. Ya birini öldürürsek öldürürüz.
Ben hep bacaklarını sıkmışım adamlar.
Ben içeride fazla yatmamak için.
Bacaklarını
TC toplam 8 tane bacak vurmuşum anca ölmüş.
Bilmiyorum, toplanmıştınız. Ne diyor anlamıyorum Vural ya.
Ultim geldi beyler.
B geliyor. B.
Mid'deki öldü.
Beyler B. Beyler herkes B.
Ama
Oğlum bunlar bıkmadı mı be?
La bu şey. Benim karakterin ultisi ne için kullanıyordu Efe?
indirdim abi.
Efe çaldın ama bütün killeri.
Kanki, kanki seninkini bilmiyorum ki ya. Hiç oynamadım. Fate.
Beyler bu sefer A gelecekler ha, değil mi size? Gelin A gidelim.
Ama alan vuruyordu sanırım.
Beyler A gelecekler ha. F'dir.
<laughs> Rüzgar senden kaçıncı turda bir silah aldım hala hiç ölmeden kullanıyorum la.
Komando uçağım var ha bak. Saplarım sap.
Bak bende de böyle bir şey var.
Üf. Bende Namık Ekin'in şeyi var.
Ayol falan diyor oğlum. Karşıyı ben görmüyorum ya.
Abi karşının yazını görmüyor musun? Karşıdan yazıyor ya rakipler.
Yok. Vallahi mı?
Beyler yine B geliyorlar.
Vallahi yazıyorlar.
Nereden açılıyor? Nereden açılıyor?
Abi sen enter'a bas. Kırmızı olanlar karşı takımın yazdı.
Abicim orayı görmüyorum. Ben de kapalıymış.
Aa sohbet mi kapalı sende?
He he kapalı ya.
Vallahi nereden açılıyor fikrim yok ki. Yüksek ihtimal kontroller. Abi ayarlar, kontroller, iletişim, yazılı sohbetin açık olması lazım.
Ayarlar, kontroller,
İletişim, oradan yazılı sohbette, sohbetteki şeyler açık olması lazım.
sohbet. Yazılı sohbet.
Ananı avradını.
Bunlar rakip Jet'in şeyi Jet'in reload sesini duymasaydım bu arada. Vuramıyordum.
Biz adamları bayağı iyi yeniyoruz ha. 10'a 2.
Açtım ya, o da onun alakası yok ya. Sohbet taktik açıklamaları diyor, o değil ya. Dur.
Lan 9 asistim var ya. Neyim ben?
Safa abi 20 kill almış.
Ben de 3 kill aldım.
Ben de 13 alabildim. 13 kill 5 asistle gidiyoruz bakalım.
Ya Efe o değil sanki ya. Uygunsuz dil filtresi falan diyor.
O değil mi? O zaman bilmiyorum ki.
Değil ya.
Başka yok yani.
Bana bir info verin ya. Arkadaşlar.
Benim 9 asistim var.
Benim de 5 var.
Şuraya bombayla ok atabilir miyim ya?
Ben bir şey diyor mu?
Oğlum oyundaki en çok asist yapan benim şu an. Ona göre akıllı olun ya.
Oğlum Sage'den daha az kill almışsın sen, ne diyorsun ya?
Heh buldum buldum. Direkt ESC'deymiş oğlum ya.
Asist daha önemli.
ESC'deymiş. Adamlar Allah bilir ne sövdüler bana ya. Ben midden gidiyorum. Gelen varsa gelsin.
Aa Efe ne oldu sana?
Efe ağzıma pompalı soktular.
Efendim Safa abi.
Ya canım yok.
Ben geliyorum işe.
Hayırlı işemeler. Efe sağımda adam var. Git git sen Efe git. Çaktırma git git. Efe git sen spike al.
La Spike bende A'ya kuruyorum.
Lan sen ne ara gittin?
Ay sapık vay.
Oğlum canın yok dedi.
Solum var solum var Efe. Efe yukarı var yukarı.
Nerede abi?
Sol var.
Helal.
HyperX. Rankınız ne la sizin? Ha vallahi
Bahane la. <chuckles> La Efe ben seni şey sanıyorum. Reyna sanıyorum ya.
Oğlum ben Phoenix'tim. Kör atma diyorsun ya.
La niye takıma yazıyorsun ya?
adamlar inanmıyor rankımın olmadığına ya.
Takıma yazıyorsun abi, takıma takıma. Shift enter yapacaksın.
Evet Safa abi. Shift enter yapacaksın.
Poşet yazmış ona mı güldü? Ay be tüh. Ya Shift Enter nasıl sıçayım ya? Valorant yetkililerine sesleniyorum. Bo sen nasıl bronzsun? Bo kim?
Karşı takımdaki ne diyorsun Phoenix'e?
Beni Tayfur Bingöl.
Bronz ne? İyi mi?
Kötü. Bronz 2.
Bak.
Adam bronz 2 ama
Arkadaşlar ben Valorant ben sadece adam vuruyorum.
Oy.
Buna buraya kuruyorum ben.
ben de sadece adam vuruyorum.
Oy nereye kuruyor ya?
A'ya kuruyorum. Bomba kuruldu.
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Dışarıda bir şeyler yaşanıyor. Efe lan Efe ya sen Reyna alsana sonraki turda.
Hı. Niye?
Ben seni Reyna diye biliyorum oğlum. Bu Yaşar'a sürekli Efe diyorum.
Adam var benim burada.
Ben Phoenix'im kanka. 15 kilim var.
Abi sadece 9 mermi.
Helal be. Hadi 13'te mi bitiyor lan? 12'de bitiyor diye biliyorum.
13'te 13.
Şimdi oynayamıyorum.
Oğlum.
Canın sağ olsun. Gol oldu beyler. Maç kulüpten bildirim geldi. 2'ye atmışız. Bak kur sağ
Spike bende.
Çabuk gel.
<clears throat> Geliyorum.
Ben Kemal geliyorum.
Kuruyorum. Bu arada adam 2-0 2-1 Kim attı?
Kesin sudan gelecekler. Suya dikkat.
Kim attı Rüzgar?
Bu adamlar harbi oynamasını bilmiyor ya.
Sana söyleyeyim mi? Oha diyor ya. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bok gibi bir oyundu benim için.
Sonunda yazılanı gördün mü?
Ne yazdılar?
Senin için bir şey yazdı.
Allah Allah, ne yazdılar? Nerede yazıyor? Bakayım
<laughs> Jet.
Bakarsın şimdi.
bir.
Ne?
Yara. Afiyet olsun.
Abi şu an gitmiyor ya.
La biliyorum biliyorum. Ben ne diyeyim? <clears throat> Ne oluyor la, bir şeyler kazanıyor.
O Radiant puanı kazandı.
Arkadaşlar bak, noob olduğumu şuradan göstereyim. 23 levelim bak, 23 levelim. Ben de bilmiyorum bu oyunu. O adam 20 50 levelse ben 23 levelim. Ben ondan daha kötüyüm ya.
O e-spor yeri eklenmiş lan.
O adam bile verdi abi.
Yani o bir leveli boş ver. Tayfur saçlarıyla ilgileniyordu. Abi kill tap nerede gözüküyor? Karşılaşma özeti.
Kariyerden abi.
BBL hangi ligde Efe?
BBL mi?
29 kill almışız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
E-spor yeri eklenmiş ya, bakacağım ona.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda Türkiye'de konuşulmayan şeyler konuşuluyor şu anda Discord'da.
BBL Türk'ün kanka Türkiye.
Türkiye yok ki oğlum.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.